Kimilerine göre hain, kimilerine göre vatanperver olan İttihat ve Terakki Cemiyeti nasıl ortaya çıktı? Amaçları neydi? Nasıl iktidara geldi ve neden kapandı? 31 Mart olayı, Babıali baskını ve 1. Dünya Savaşı. Hepsini bu videoda belgesel tadında siz değerli izleyicilerimize sunacağız. Videoya başlamadan evvel videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Osmanlı İmparatorluğu'nun gerileme döneminden başlayalım. Sultan II. Mustafa 1683 yılında Osmanlı Devleti'ni hem daha fazla büyütmek hem de Avrupa'dan gelen saldırıları önlemek amacıyla Viyana'ya karşı seferlere başlattı. Osmanlı'nın yapacağı seferleri öğrenen Avusturya, Venedik, Lehistan ve Macar devletleri Osmanlı'ya karşı Kutsal İttifak adı altında birleştiler. Kutsal İttifak hem sayıca daha fazla olması hem de teknolojik açıdan Osmanlı Devleti'ne karşı daha üstün olmasından dolayı Sultan II. Mustafa Kutsal İttifak'la girdiği her muharebede maalesef yenilmiştir. En son 11 Eylül 1697 tarihinde Zen Muharebesi diye bildiğimiz Avusturya ile yapılan savaşta Osmanlı Devleti ağır bir mağlubiyet alınca Sultan II. Mustafa barış istemek zorunda kalmıştır. İngilizlerin bir nevi arabuluculuk yapmasıyla birlikte 26 Ocak 1699 tarihinde Osmanlılar ile Kutsal İttifak Devletleri arasında Karlofça Antlaşması imzalanmıştır. Bu antlaşma ile Osmanlı Devleti ilk kez Balkanlarda büyük çapta toprak kaybetmiştir. Karlofça Antlaşması ile birlikte büyük bir gerilemeye giden Osmanlı Devleti, Avrupa ile hem teknoloji hem de askeri anlamda aynı durumda olabilmek için bir dizi yenilik çalışmaları gerçekleştirmiştir. Özellikle Pasarofça Antlaşması'ndan Patrona Halil İsyanı'na kadar süren Lale Devri'nde matbaanın getirilmesi, ilk kez çiçek hastalığına karşı aşının uygulanması ve Sultan Abdülmecit döneminde Tanzimat ve Islahat fermanlarının ilan edilmesiyle Osmanlı yeni bir sürece girmiştir.
İ. Abdülhamit ve Meşrutiyet. 93 gün tahtta kalan Sultan 5. Murat, akıl sağlığının bozulduğu gerekçesiyle 31 Ağustos 1876 tarihinde tahttan indirildi. Yerine 2. Abdülhamit getirildi. Her ne kadar Tanzimat ve Islahat fermanları yenilikler getirmiş olsa da Rusya ve İngiltere gibi güçlü ülkeler sözde milliyetçilik ideolojisini Osmanlı Devleti'nde yaşayan gayrimüslimlere yayarak isyana teşvik etmiştir. Sultan II. Abdülhamit, Tanzimat ve Islahat fermanlarının Avrupa'ya karşı yetmediğini düşünerek 23 Aralık 1876'da 1. Meşrutiyeti ilan etmiştir. Bu dönemde ilk ve son anayasamız olan Kanuni Esasi yürütme organı Sultan II. Abdülhamit ve yasama organı ise Meclisi Umumi'dir. Meclisi Umumi'de okunan 119 maddelik Kanuni Esasi'nin ilk 7 maddesini ekranda görmektesiniz. İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin oluşumu. Meşrutiyetin askıya alınmasıyla birçok aydın ve düşünür buna şiddetle karşı çıktı. Sultan Abdülhamit'in mutlak monarşi ile tek başına yönetmesini istemeyen aydın kesim yazdıkları eserler veya yaptıkları protestolarla Abdülhamit'e tepkiler vermiştir. Giderek tepkilerin artması üzerine Sultan Abdülhamit isyana dönüşmemesi için birçok aydın ve düşünürü hapse atmıştır veya yurt dışına sürmüştür. Bu durum karşısında iyice öfkelenen askeri tıbbiyeli 4 öğrenci 1889 yılında askeri tıbbiyenin bahçesinde toplanarak İttihadı Osmani Cemiyeti adı altında bir oluşum kurdular. Tek amaçları meşrutiyeti geri getirmek olan İttihat-ı Osmani Cemiyeti ilk başta İbrahim Temo'nun öncülüğünde Abdullah Cevdet, İshak Sükûti ve Mehmet Reşit adında 4 öğrenciden kurulmuş olsa da yaptıkları toplantılar sayesinde üye sayılarını gitgide arttırmışlardır. Cemiyet üye sayısını artırsa da hala yeterli sayıda kişiyi kendine çekememişti. Özellikle yurt dışı ile bağlantıları zayıf olan İttihat-ı Osmani'nin bir şekilde yurt dışından destek bulması gerekliydi. Cemiyetin ilk düşündüğü isim Ahmet Rıza oldu. 1889 yılında Paris'e kaçan Ahmet Rıza, yurt dışındaki etkin gücü sayesinde İttihat-ı Osmani Cemiyeti için vazgeçilmez bir adaydı. İttihat-ı Osmani'nin üyelerinden biri olan Doktor Nazım Bey, Ahmet Rıza ile bağlantıya geçmesi için 1893 yılında yurt dışına kaçırıldı. Cemiyet ile Ahmet Rıza ile arasında yaşanan uzun muharebeler sonucu isminin Osmani yerine ünlü sözleri Ordre Progrès'in tercümesi olan Nizam ve Terakki'ye çevrilirse cemiyete katılacağını bildirmiştir. Cemiyeti İttihat, sözün korunmasını yönündeki ısrarlarıyla adının İttihat-ı Osmani yerine Osmanlı İttihat ve Terakki Cemiyeti olmasına karar verdi. Ahmet Rıza'nın da cemiyete katılmasıyla güçlenen cemiyetin her cemiyette olduğu gibi bir tüzüğe ihtiyacı vardı. 1890 yılında hazırlanan ama yayınlanmayan tüzük ilk kez 1895'te kapsamlı bir şekilde hazırlanarak gizli bir şekilde cemiyetin içinde yayınlanmıştır. Cemiyetin güçlenmesiyle etkin bir rol oynayan İttihatçılar artık sesini daha geniş kitlelere duyurması için kendine ait bir yayın organına ihtiyaç duymuştur. Bunun üzerine Ahmet Rıza 1 Aralık 1895 tarihinde Meşveret gazetesini çıkartmıştır. 15 günde bir yayınlanan gazete artık İttihat ve Terakki'nin yayın organı olmuştur. Yayın organının Paris'te olmasıyla cemiyetin merkezi 1896 yılında İstanbul'dan Paris'e taşınmıştır. Mizancı Murat ve Ahmet Rıza kapışması. Meşveretin çıkmasıyla birlikte büyük hız kazanan Osmanlı İttihat ve Terakki Cemiyeti, Mizancı Murad'ın Avrupa'ya gelişiyle adeta cemiyetin çöküşünü başlatan taraf olmuştur. Tanzimat'ın önemli fikir adamlarından biri olan Mehmet Murat Bey, 21 Ağustos 1886 yılında çıkardığı Mizan gazetesinden dolayı Mizancı Murat adını almıştır. Çıkardığı Mizan gazetesi ilk yıllarında Abdülhamit'e karşı ağır eleştirilerde bulunduğu için kapatıldı. Fakat Sultan Abdülhamit, Murad'ın zeki ve uyanık olmasından yararlanmak istedi. Bu yüzden Murat Bey 1891 yılında Düyun-u Umumiye Komiserliğine getirildi. Bir süre Düyun-u Umumiye'de çalışan Murat Bey sonrasında dayanamayarak Mısır'a kaçmıştır. Mısır'da yeniden Mizan gazetesini çıkaran Mizancı Murat, Anadolu'da Abdülhamit'e karşı yazdığı ağır eleştirileri Mısır'da da devam ettirince gıyaben idama mahkum edilmiştir. Bir süre Mısır'da duran Mizancı Murat Paris'e Ahmet Rıza'nın yanına gitmiştir. Murat Bey Mısır'a ve oradan Avrupa'ya gitmesindeki en büyük sebebin Sultan Abdülhamit'e olduğu sunduğu raporların kimsenin umursamadığını, Sultan Abdülhamit'in sadece kendi bildiği yoldan yürüdüğünü gazetesinde dile getirmiştir. Mısır'dan Paris'e giden Murat Bey, Ahmet Rıza ile görüştü fakat ikisi arasında tartışmalar başladı. Ahmet Rıza katı bir pozitivist olduğu için Mizancı Murat buna karşıydı. Aynı zamanda cemiyeti kendisinin yönetmesi gerektiğini düşünüyordu. Cemiyet içinde gittikçe Mizancı Murat ve Ahmet Rıza arasındaki ayrılıklar oluştu. 1896 yılında büyük bir destek alan Murat Bey cemiyetin başına geçti. Fakat Ahmet Rıza ve ekibi cemiyete baskılar yapınca Murat Bey cemiyetin merkezini Cenevre'ye taşımak zorunda kalmıştır. Cenevre'de Mizan gazetesini çıkaran Murat Bey bu gazeteyi cemiyetin yayın organı haline getirmiştir. Avrupa'da İttihatçılar bu şekilde devam ederken Anadolu tarafında ise 1897 yılında Osmanlı Devleti ve Yunanlılar arasında savaş patlak verdi. Osmanlı Devleti'nin kesin zaferiyle sonuçlanınca Sultan Abdülhamit suçlular için genel af ilan etti. Ailesini özleyen Murat Bey İstanbul'a yeniden dönüş yaptı.
Verdiği sözleri yerine getirmediği için ve üstüne üstlük İstanbul'a taşındığı için Ahmet Rıza gücünü kısa sürede tekrar kazandı ve İttihat Terakki'nin başkanı oldu. İstanbul'da mizanı tekrar çıkaran Murat Bey, ikinci Meşrutiyet'in ilanından sonra bu sefer İttihat ve Terakki aleyhinde yazılar yazmaya başladı. Prens Sabahattin ve İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin zayıflaması. Mizancı Murad'ın itibar kaybıyla gücünü kazanan Ahmet Rıza, Meşveret'i İttihat ve Terakki'nin yayın organı haline getirdi. Fakat Cenevre merkezde bulunan İttihat ve Terakki üyeleri Paris'in merkeziyetini kabul etmedi. Cenevre ile Ahmet Rıza arasında geçen toplantılar sonucunda Meşveret'in tatil edilmesine ve Ahmet Rıza'nın yeniden başkan olmasına karar verildi. Toplantıda fikir birliğine kavuşulmuş olsa da gün geçtikçe Cenevre ile Ahmet Rıza arasındaki fikir ayrılıkları tekrar nüksetti. Ahmet Rıza ile Cenevre arasında tartışmaların devam etmesi üzerine İttihat ve Terakki Cemiyeti ikiye bölündü. Bir taraftan Cenevre, bir taraftan Ahmet Rıza arasında tartışmalar devam ederken Batı'nın ünvan olarak koyduğu Prens lakaplı Mehmet Sabahattin'in Paris'e gelmesiyle işler değişti. Prens Sabahattin küçük yaştan itibaren Arapça, Farsça, resim ve piyano dersleri almıştır. Çok önemli edebiyatçı ve fikir adamlarıyla tanıştıktan sonra kendi düşüncelerinde değişiklik yaşamıştır. İlk başta Sultan Abdülhamit'e destek veren Prens Sabahattin yeni insanlarla tanıştıkça Abdülhamit'e karşı olmaya başladı. Ancak ailesi Abdülhamit sevdalısı olduğu için özellikle babasıyla yaşadığı tartışmalardan dolayı Paris'e kaçmak zorunda kalmıştır. Paris'e gittiğinde ilk olarak Ahmet Rıza ile görüşen Mehmet Sabahattin, 2. Abdülhamit idaresine karşı mücadelede en ön sırada yer alan Jön Türklere katıldı. Ancak Ahmet Rıza ile birçok konuda fikir ayrılıklarına düştü. 4-9 Şubat 1902 tarihinde toplanan 1. Jön Türk Kongresi'nde oy çokluğuyla başkan seçildi. Prens Sabahattin başkan olduktan sonra Teşebbüs-i Şahsi ve Ademi Merkeziyet adında yeni bir cemiyet kurdu. Aynı zamanda Terakki gazetesini kurarak cemiyetin yayın organı haline getirdi. Fakat Prens Sabahattin'in başkan olmasına karşı çıkan Ahmet Rıza ve arkadaşları bağımsız yeni cemiyet kuracaklarını bildirdiler. Bunun üzerine 27-29 Aralık 1907 tarihinde 2. Jön Türk Kongresi toplandı. Amaç, 1. Jön Türk Kongresi'nde ortaya çıkan anlaşmazlıkları ortadan kaldırmak, birlik ve beraberliği yeniden sağlamaktı. 2. Jön Türk Kongresi sonucunda kısmen anlaşma sağlansa da Ahmet Rıza ile birlik sağlanamadı. Fakat 2. Jön Türk Kongresi genel hatlarıyla çok önemli bir kongre haline gelmiştir. Alınan en önemli 3 karar ise şunlardır. 1. madde. Hedefe giden yolda yapılan her müdahalenin mübah sayıldığı, gerekirse silah zoruyla bile olsa mevcut idarenin değiştirileceği oy çokluğuyla kabul edildi. İkinci madde ise Şurayı Ümmet adında gazete çıkarılarak cemiyetin yayın organı oldu.
Üçüncü madde ise Sabahattin oy çokluğuyla yeniden cemiyetin başkanı seçildi. Prens Sabahattin oy çokluğuyla başkan olsa da gazetede yazdıklarından dolayı gittikçe taraftar sayısını kaybetti. Prens Sabahattin, cemiyetin tek bir merkezden yönetilmesi yerine ayrı ayrı vilayetlerde merkezler oluşturularak yönetilmesini savundu. Bu düşüncesini de Şurayı Ümmet gazetesinde belirtti. Cemiyetin içindeki çoğu insan çoğulcu merkeziyet yerine tek bir yerden yönetilmesi gerektiğini savunuyordu. Prens Sabahattin'e tepkiler arttıkça cemiyet gittikçe güçsüzleşti. Sultan Abdülhamit'in Avrupa'da İttihat ve Terakki'yi öğrenmesi üzerine Sultan Abdülhamit cemiyete baskı kurdu. Sonrasında İttihat ve Terakki Cemiyeti bu baskılara dayanamayıp 15 Temmuz 1904 tarihinde faaliyetlerini fiilen sona erdirmek zorunda kaldı. Osmanlı ve İttihat ve Terakki Cemiyeti. Cemiyetin fiilen kapanmasıyla birlikte bir süre faaliyet göstermeyen İttihatçılar, Doktor Nazım Bey'in önce Sultan Abdülhamit tarafından Erzincan'a sürülmesi ve Erzincan'dan Avrupa'ya kaçmasıyla cemiyet için yeni bir dönem başladı. Bahattin Nazım ilk olarak Prens Sabahattin'e gitti. İttihatçıları yeniden bir örgüt çatısı altında birleştirmek amacıyla görüşmeler başlattı. Fakat müzakereler başarısızlıkla sonuçlandı. Görüşmeler başarısızlıkla sonuçlanınca Prens Sabahattin'den vazgeçerek Ahmet Rıza ile yeniden ittifak etmek zorunda kaldı. Yeni oluşan ittifak 1906 yılında Kahire'de yeni nizamnamesini yayınladı. Diğer yandan Talat Paşa, Selanik'te Paris'ten bağımsız olarak 1906 yılında Osmanlı Hürriyet Cemiyeti adı altında bir siyasi topluluk kurdu. Amaçları aynı Paris'teki gibi meşrutiyeti ilan etmek ve Abdülhamit'i düşürmekti. Hem Selanik'te hem de Paris'te kurulan yeni cemiyetler aynı amaca hizmet ettikleri için ikili ittifak sonucu 27 Eylül 1907 tarihinde birleşme gerçekleşti. Birleşmenin sonucunda Osmanlı Terakki ve İttihat adını almış olan cemiyet merkezi gücünü Selanik olarak belirledi. Bu cemiyetin birleşmesiyle birlikte siyasi ve fikir adamlarının yanında askeri olarak da gücünü artırdı. Zaman geçtikçe üye sayısının artmasıyla özellikle Balkanlar olmak üzere birçok şehirde eylem planları gerçekleştirildi. Bu planlar üzerinde Anadolu'da çok yetkili ve askerler tarafından çok sevilen kol ağası Niyazi Bey, Enver Paşa ve emrindeki askerler 3 Temmuz 1908 tarihinde dağa çıkarak Abdülhamit'e karşı ilk silahlı isyanını gerçekleştirdi. Bunu öğrenen Abdülhamit, Şemsi Paşa'yı dağa göndererek isyanın bastırılmasını istedi. Fakat İttihatçılardan biri olan Atıf Kamçıl, Şemsi Paşa'yı etkisiz hale getirdi. İsyana dayanamayan Sultan Abdülhamit, 23 Temmuz 1908 tarihinde ikinci meşrutiyeti yeniden ilan etti. 31 Mart olayı.
Meşrutiyetin ilanından sonra İttihatçılar Abdülhamit'e karşı yeniden söz sahibi oldular. Meclisi Mebusan'a genellikle kendi adamlarını yerleştiren cemiyet sonradan adını karışıklık çıkmasın diye Terakki ve İttihat yerine İttihat ve Terakki diye küçük bir isim değişikliğiyle kabul ettirdi. İttihatçılar meclise kendi adamlarını yerleştirdikten sonra İttihat ve Terakki Meclisi Mebusan grubu adında kendi cemiyetinden yeni bir fırka kurdu. Yeni fırka ile neredeyse tek güç kalan cemiyet Abdülhamit'e istediği her şeyi yaptıracak güce sahip oldu. Bu güçten rahatsız olan Sultan Abdülhamit yanlısı gruplardan tepki sesleri yükseldi. İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne karşı muhalefetleriyle bilinen Serbesti gazetesinin yazarı Hasan Fehmi'nin öldürülmesi de isyanın oluşmasına sebep oldu. Bu nedenle yeni rejime ilk isyan 12 Nisan gecesi 4. Avcı Taburu'na bağlı askerler İttihatçılardan olan birçok subayı hapsederek isyanı başlattı. 13 gün süren isyanı Selanik'ten gelen Mahmut Şevket Paşa komutasındaki hareket ordusu ve Paşa'nın kurmay subayı olan Mustafa Kemal Atatürk İstanbul'a gelerek isyanı durdurdu. Aslında bu isyan bir nevi İttihatçılara yaradı. Çünkü isyan karşısında sessiz kalmayı tercih eden Sultan Abdülhamit, İttihatçılar tarafından indirilerek sürüldü ve hükümette tam söz sahibi oldu. Cemiyetin en güçlü 3 ismi Talat Paşa, Dahiliye Nazırına, Enver Paşa, Harbiye Nazırına ve Ahmet Celal Paşa, Bahriye Nazırına getirildi. Hürriyet ve İtilaf Fırkası. Aslında İttihat ve Terakki'ye ilk muhalif parti 2. Meşrutiyet'in ilanından sonra kuruldu. Bir dönem İttihatçıların başında bulunan Prens Sabahattin, Osmanlı Ahrar Fırkası adında bir muhalif parti kurdu. Fakat cemiyet yeterince örgütlenemediği için 30 Ocak 1910 tarihinde kapanmak zorunda kaldı. İttihatçılara asıl zorluk yaşatan parti 21 Kasım 1911 tarihinde İsmail Hakkı Paşa, Damat Ferit Paşa ve Rıza Nur'un kurduğu Hürriyet ve İtilaf Fırkası'dır. İttihat ve Terakki'nin baskı politikalarından bıkan muhalif örgütler Hürriyet ve İtilaf Fırkası'nın yanına geçerek daha fazla güçlenmesine sebebiyet verdi. İstanbul'da yapılan ara seçimde bir oy farkla Hürriyet ve İtilaf Fırkası kazanınca İttihatçılar bu durumdan tedirgin oldu. Tekrar başa geçmek isteyen İttihatçılar anayasanın 35. maddesinin değiştirilmesini istedi. Hürriyet ve İtilaf Fırkası bu duruma ne kadar karşı çıksa da engelleyemedi. Padişahın meclisi feshetmesiyle 18 Ocak 1912 tarihinde sopalı seçimler diye bildiğimiz seçimi büyük farkla İttihatçılar kazandı. Bu olaya aşırı sinirlenen Hürriyet ve İtilaf Fırkası 1912'nin Mayıs ayında ve Haziran aylarında İttihat ve Terakki'ye karşı Halaskarı Zabitan grubunu kurdu. Dağa çıkan grup İttihatçılara baskı yapınca İttihatçılar meclisten çekildi. İtilaf yanlısı Said Paşa istifa etti ve Hürriyet ve İtilaf Fırkası başa geçti. Babıali Baskını.
Hürriyet ve İtilaf Fırkası yaklaşık 5 ay gibi bir süreçte meclisin başında kaldı. Bu süreçte 7 Ekim 1912 tarihinde Karadağ'ın Osmanlı'ya saldırmasıyla 1. Dünya Savaşı başladı. Bulgaristan, Sırbistan, Yunanistan ve Karadağ hükümetlerinin ittifak halinde saldırmasından dolayı Osmanlı ağır bir mağlubiyet aldı. Bu durumdan yararlanmak isteyen İttihatçılar 23 Ocak 1913 tarihinde Babıali'ye yeniden baskın yaptı. Enver Paşa ve Talat Paşa'nın önderliğinde gerçekleşen Babıali baskını tarihin en kanlı askeri darbelerinden birisidir. Darbe sonucunda Enver Paşa'ya hakaret ettiği için Harbiye Nazırı Nazım Paşa, Yakup Cemil tarafından etkisiz hale getirildi. Aynı zamanda Sadrazam Kamil Paşa yerinden indirilerek yerine Mahmut Şevket Paşa getirildi. Üç büyük isim Enver, Talat ve Cemal Paşa yeniden yerlerine geri geldi. Birinci Dünya Savaşı ve cemiyetin sonu. 29 Haziran 1913 tarihinde gerçekleşen 2. Balkan Savaşı'nda Enver Paşa'nın Edirne'yi geri almasıyla İttihatçıların gücü daha fazla arttı. Fakat yaşanan bu iç karışıklık sonucunda Osmanlı'nın Avrupa'ya karşı gücü çok zayıfladı. Avrupalı devletler çıkarmak istedikleri Dünya Savaşı ile Osmanlı'nın topraklarını ele geçirmek istiyordu. Özellikle Rusya'nın hasta adam tabirini kullanması Rusya dahil Avrupa devletlerinin Osmanlı Devleti'ni ne kadar zayıf gördüğünün göstergesiydi. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun 1908'de işgal ettiği Bosna Hersek'in Saraybosna kentinde 28 Haziran 1914 tarihinde Gavrilo Princip isimli bir Sırp milliyetçisinin Arşidük François Ferdinand'ı öldürmesiyle Avrupalı devletlerin istedikleri gerçekleşti ve tarihin en kanlı savaşlarından biri olan Birinci Dünya Savaşı resmen başladı. Özellikle Enver Paşa olmak üzere çoğu İttihat ve Terakki üyesi savaşa Almanya'nın yanında girersek Osmanlı'nın Dünya Savaşı'nı kesin kazanabileceğine inanıyordu. Aynı zamanda İtilaf devletlerinin yanında savaşa girmek imkansızdı. Çünkü Osmanlı'dan pay alabilmek isteyen İtilaf devletleri kendi ittifakına kabul etmedi. Savaşı kesin Almanların kazanacağını düşünen Enver Paşa, ittifak devletlerinde yer almak için 29 Ekim 1914 tarihinde Almanlar tarafından gönderilen Göben ve Breslau isminde gemileri satın alarak Almanya'nın yanında olduğunu gösterdi. Aynı zamanda gemilerin isimlerini Yavuz ve Midilli koyan Enver Paşa, Rusların Dessa, Sivastopol ve Novorossiysk limanlarını bombalayarak savaşa fiilen katılmış oldu. Birinci Dünya Savaşı'na katılan Osmanlı Devleti için işler hiç yolunda gitmedi. Peş peşe cephelerde kaybeden Enver Paşa özellikle Sarıkamış faciasından dolayı çok fazla itibar kaybetti. İttihatçıların şehit olması.
Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'nda mağlup olunca Enver, Talat ve Cemal Paşa Avrupa'ya gitmek zorunda kaldı. Bu üç önemli ismin Avrupa'ya gitmesinden dolayı İttihatçılar resmen sona ermiş oldu. İlk olarak birlikte Berlin'e giden bu üç büyük isim farklı ülkelere sonrasında giderek yolları ayrıldı. Enver Paşa Orta Asya'ya gitti ve orada Basmacı hareketinin başına geçerek Bolşeviklere karşı savaştı. 4 Ağustos 1922'de bir çatışma esnasında Bolşevikler tarafından şehit edildi. Talat Paşa ise suikastçı Soğomon Tehliryan tarafından 15 Mart 1921 tarihinde Berlin'in Charlottenburg semtindeki Hardenbergstrasse'deki evinin önünde yakın mesafeden başını ateş etmek suretiyle şehit edilmiştir. Cemal Paşa ise Afganistan'a dönerken uğradığı Tiflis'te iki Ermeni komitacı tarafından 21 Temmuz 1922 tarihinde 50 yaşında arabasında kurşunlanarak şehit edilmiştir. Cemal Paşa ile ilgili Ermenilerin mi Rusların mı şehit ettiği tam belli değildir. Üç büyük ismin dışında Enver Paşa ile dağa çıkan kolağası Resneli Niyazi Bey, Arnavutluğun Avlonya limanında İstanbul'a gitmek üzereyken İttihat ve Terakki'nin ona muhafızlık edip korumalık yapmakla görevlendirdiği kişi tarafından şehit edildi. İttihat ve Terakki'nin Mahmut Şevket Paşa yerine getirdiği Sadrazam Said Halim Paşa ise Aralık 1921 akşamı araba ile otelinin kapısına geldiği sırada Arşavir Şıraçiyan adlı bir Ermeni teröristin silahlı saldırısına uğrayarak şehit oldu. Aynı zamanda 17 Kasım 1913 tarihinde İttihatçılar tarafından kurulan Teşkilat-ı Mahsusa'nın en önemli adamlarından biri olan Yakup Cemil ise İttihatçılarla ters düşünce Talat Paşa tarafından idam edildi. Bugün bu videoda İttihat ve Terakki Cemiyeti hakkında konuştuk. Bu cemiyet Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihinin önemli bir dönüm noktasıydı ve ülkemizin siyasi ve sosyal gelişiminde önemli bir rol oynadı. İzlediğiniz için teşekkürler. Empirist saygıyla sundu.